Eşkenar dörtgen adı üstünde dört kenarı da eşit uzunlukta. Bunların birbirine eşit olduğunu birinci adımda göstermemiz gerekiyor. Altın kural ne diyordu bize? Açı ve kenarı yaz. Adana, Denizli, Edirne. İkizkenar üçgen mi? Evet. Bu açılar birbirine eşit mi? Evet. Bakın burası yetmiş derece ise paralellikten dolayı burası da yetmiş derecedir. yetmişleri yazdım. X var, yetmiş var, yetmiş var. X artı yetmiş artı yetmiş yüz seksen ise şu x'ini karşıya gönder. yüz seksenden yüz kırkı çıkardım. Sonucumuz kırk derecedir. İkinci sorumuz. Eşkenar dörtgen demiş. elli iki dereceyi vermiş. Bana x'in ölçüsünü soruyor. Arkadaşım elli iki derece ise şunlar birbirine eşit mi? Bakın kenar uzunlukları dördü de birbirine eşit gelecek. Buradan bir ikiz kenarlık var mı? Var. Burası elli iki derece, elli iki derece. Şimdi ben buradan açıortay olduğunu biliyorum. elli iki dereceye yazdım. Burası elli iki ise bakın A B uzunluğuyla A C uzunluğu eşit olduğu için burası da elli iki. A E uzunluğuyla B E uzunluğu eşit olduğu için burası da elli iki. Arkadaşım baktık ne geldi? elli iki, elli iki, e, şurası yüz dört yaptı. Paralel kenar olduğu için şunların toplamı da yetmiş altı olmalı ki ikisinin toplamı yüz seksen olsun. elli iki artı x artı yüz dört eşittir yüz seksen. E, buraya yetmiş altı demiştim. X eşittir yetmiş altı eksi elli iki. Buradan dört, buradan da cevabımız yirmi dört gelir. Yine eşkenar dörtgen diyor. Altın kural, hazine dolu odaya girebilmek için anahtar ve kapının olması gerekir. Şifre bu. A K, Abuzer Kömürcü. Şimdi arkadaşım bu ikisi birbirine eşit mi? Şunlar hatta dördü de birbirine eşit. Burası yetmiş derece ise şunlar elli beş elli beş gelir ki toplamı yüz on, şu ikisinin toplamı yüz on, yetmiş ile beraber yüz seksen yapsın. Şimdi burası elli beş. O zaman şurası nedir? Yine elli beş midir? elli beş elli beş yazdık. İkizkenar var çünkü. Toplamı yüz on yaptı. Buraya ne kaldı? yetmiş. A B C'de eşkenar dörtgen, kenar uzunlukları da birbirine eşit. Şunları da bir güzel gösterelim. Buradaki açımız otuz iki, otuz sekiz, yetmiş derece. O zaman şurası da yetmiş derece gelir mi? Geldi. Bakın burası otuz iki. O zaman şurası nedir? otuz iki midir? Evet, burasını da otuz iki yazdık. Neden? Çünkü A E uzunluğuyla A D uzunluğu birbirine eşit.
Başka ne var arkadaşlar? yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Buraya ne kaldı? kırk derece kaldı. otuz iki var. Bakın burada da otuz iki var. Şu üç açının toplamı da buraya A açısı dersek ya da X açısı diyebilirim. Çünkü karşılıklı açılar da eşitti. Toplayalım o zaman. X artı kırk artı otuz iki, otuz iki, altmış dört yapar. Direkt topladım yüz seksen ise. Bu x'i yüz dört. Karşıya gönderdim. yüz seksenden yüz dördü çıkartıyorum. yetmiş altı derece. Yani A şıkkını bulduk. Eşkenar dörtgen demiş. Ho, çok güzel. Kenar uzunlukları neydi? Birbirine eşit idi. Arkadaşım ve paralellik söz konusu. Paralellik varsa zikzak kuralı, sağa bakanların toplamı sola bakanlar eşit olacak. Yani şurası otuz sekiz ile otuz ikinin toplamı yetmiş derece geldi. Denizli, Ankara, Edirne üçgeni yine ikizkenar yetmiş. O zaman burası da yetmiş. Buraya ne kaldı? kırk kaldı. yetmiş iki derece. Alfa eşit midir? Evet, eşittir. O zaman alfa yetmiş iki diyoruz. Ne var? Eşkenar dörtgen var. O zaman ne yapacağız? Açı ve kenarları yazarak işleme başlıyorum. A açısı, A açısı, buraya da iki A'lık bir açımız var. iki A'dan ters açılardan burası arkadaşlar iki A, iki A geldi. Bakın Z kuralından buraya taşıdım. yüz elli var. iki A var. A var. Yani üç A artı yüz elli eşittir yüz seksen ise A buradan on gelir mi? Geldi. A'yı on buldum arkadaşım. on buldum. O zaman burası nedir? kırk. Şu ikisinin toplamı paralellikten dolayı yüz seksen olacak. Buraya ne kaldı? yüz kırk derece. Yaya geçidinin iki tarafında yer alan özdeş tabelalar eşke, eşkenar dörtgen biçimde olup bu şekilde sabitlenmiştir. Daha sonrasında yüz kırk derecelik bir açı oluşmuş. Bize şunu soruyor. Bakın şu açıyla şu açının toplamı da birbirine eşit mi? İki açı birbirine eşit. O zaman yazalım. iki A artı yüz kırk üç yüz altmışa eşitse iki A buradan üç yüz altmış eksi yüz kırk eksi olacak burası. Buradan iki yüz yirmi. ikiye böldüğüm zaman iki yüz yirmi yüz on derece gelir. yüz on dereceyi arkadaşım burada yazsam, bakın burada yazsam şöyle, bunlar bir yerde birleşmiş değil mi? Şunlar da bir ikizkenar oldu mu? Oldu. Şurası e, yüz, bakın şu iki açı küçük küçük gözüküyor ama birbirine eşittir. E, o zaman ne olacak bu? İki tanesinin toplamı ve yüz on, yüz seksen ise buraya otuz beş otuz beş gelecek. Yani burası da otuz beş. E, burası da otuz beş. E, arkadaşım şu tepe açı ne yaptı? yetmiş. Şu uzunlukla bakın Kalın kalın çizdiğim uzunlukla diğer uzunluk birbirine eşit midir? Eşittir. X burası ise X de burası. iki x artı yetmiş yüz seksen, x iki x yüz on, x elli beş derece diyorum.